Baskın basanındır diyerek Olimpos Dağı'na giden Eris, elinde tutmuş olduğu, üzerinde en güzele yazılı olan elmayı kalabalığa doğru fırlatmış. Bilin bakalım bu kalabalığın içerisinde o elmaya talip olma cüretini gösterecek kadar güzel olduğunun farkında olan kimler var? Bu güzellerden birincisi aşk tanrıçası Afrodit. İkincisi kıskançlığı ve nefretiyle tanıdığımız Hera. Üçüncüsü ise savaş ve bilgelik tanrıçası olan Athena'dan başkası olamaz tabi. Bu üç tanrıça da fırlatılan elmaların kendilerine ait olduğunu söylemişler. Aralarında bir karara varamayan tanrıçalar için en iyi çözüm güzellik yarışması olmuş. Bu güzellik yarışmasının hakemi olması için Zeus'u istemiş olsalar da Zeus bu isteği kesin bir şekilde reddetmiş. Biri karısı, biri kızı ve diğeri de aşk tanrıçası. Haklı olarak hiçbirini karşısına almak istememiş. Bu yüzden Hermes'ten bu seçimi yapması için ölümlü fakat soylu birini bulmasını istemiş. Hermes ise Paris'i bu göreve uygun görmüş. Tanrıçaları alıp Paris'in karşısına geçmiş.